Güzel de geçilmez. Yolu güzel, derdi güzel de kurban olam da Müslüm sana, hayran olam da küçük sana.
Değil mi sen de?
Lele yoluna yol
He.
olaydım. Lele hele yoluna yol olaydım. Saçın teli ben olaydım. Hele rüzgar estikçe kurbanım da dadına kölgen olaydım. Saçına kölgen olaydım. Aman aman da küçük gelin, yaktın beni de teli gelin, öldür beni de küçük gelin.
Aho aho Müslüm aho.
Lele yanına yoldaş olurum.
Kaçtı bak kaçacak bak.
Yanına yoldaş olurum. Müslüm istersen kardeş olurum. Da yeri yere Müslüm yeri. Sasanını yerde sürü. Hadi şunu çek la, ben çekmem.
Söyle lan.
Ya lan Müslüm. Ya gel lan.
Ne gel söyle lan.
Gelsene.
Duruyor mu?
Söyle.
Söyle.
Kaçar
Müslüm söyler dertli dertli. Müslüm söyler dertli dertli. Yanarım ona yanarım. Kurumuş akmaz pınarım. Ne oldu ne oldu sana ne oldu da saçlarını kimler yoldu?
Ya söyle git telefonu.
Şey yok lan cebimde lan.
Söyle.
Telefon var lan.
Telefonu ara. Söyle Müslüm haydi.
De yere.
Ya Müslüm'üm. Allah'a kurban senin kara bulut.
Hı. Müslüm'ü.
Ağarmış saçlarım dökülmüş gelin,
Boyun lan.
He kakalas.
karadır kaşlarım söyler bir gelin.
Alem olsun. Bağır bağır.
Kurban olam sana söyleme gülüm,
Sen bu çekim hele gel bak.
derdine ben ağlarım
Hele Müslüm.
İsyan.
Hop. Hele hele hele.
gülüm. Nere benim derdim
İsyan. Gel şöyle bak çekim hele gel.
içe nereden? Lele kurban olam da söyle gelin.
Ha.
Çekim hele.
He be.
Ağlarım gülmedim ki, derdim de bilmedim ki.
Ya şu yana kaç şu yana.
Ağladım gülmedim ki, Derdin de bilmedim ki, küçük gelin kurbanım, sazıyım teline yar. Küçük gelin kurbanım, sazıyım teline yar.
Alo.
Gel yanıma yanıma, seni saram canıma. Gel yanıma yanıma, seni saram canıma. Kurban olaydım sana, gel kolunu dolaya. Yalvan olaydım sana, gel kolun dola boynu. Ah ne dedim, ah dedim, kız senin yanına gelem.
İsmail kalk, İsmail kalk.
Ne dedim, yar dedim, yar yanına kız gelem.
Hala.
Kurban olaydım sana, kurban olaydım sana. Kölen olaydım sana, kölen olaydım sana. Eğdim suyu dalını, saydım yapraklarını. Diledim yarın gelmiş, öptüm yanaklarını.
Gel abi gel. Hala bir şey yok lan buna beş atıyor.
Hanım kızlar, kızlar, canım kızlar, kızlar.
Mamuk da bunlar deli mi diyor şimdi.
Beslenmiş düne gider elma yanaklı kızlar.
Ben şöyle sana bu tarafa şunu. Gel çek gel gel.
Hop!
Bak iyi bak çektiğini çek.
Otlama havası çal, otlama havası.
Otlama bası çal. Çalanı da çeker.
Lan su sıksana su.
Beyaz giyme tanırlar, senin aşı sanırlar. Ezelin tenin kara, seni benden alırlar.
Yanına git de tam çek.
Hanım kızlar, kızlar, canım kızlar, kızlar. Beslenmiş düne gider elma yanaklı kızlar. <clears throat> Boş burnunun kurusu geçti kızlar sürüsü. Sürüde gözüm yoktur, yaktı beni birisi. Hanım kızlar, kızlar, canım kızlar, kızlar. Beslenmiş düne gider elma yanaklı kızlar. Ha, yeter.
Hadi lan sağ Müslüm'üm. Sıra İsmet
Ya kurbanım Allah'a ya.
Kalk kalk kalk. Hele bir de.
Ne? Yok be.
Ben Müslüm şimdi. Gel abi gel gel. İsmet söyleyecek biz de söyleyeceğiz.
Şunu kaydet lan.
Ha tamam göremiyorum Müslüm lan.
Bu kapağını ne etmişler?
Şunu kaydet lan.
Hani oraya bas tamam.
Daha çekeyim.